Diyorum. Ben başarılı olmasına gece kalkıp dua eden bir adamım. Ama bir başarısızlık olduğu zaman da işte Kur'an bizi batır der.
Heh, anladım.
Bu millet yani kabahati Kur'an'a bulur, dine bulur, imana bulur.
Yani aynı kanaattesiniz. Aynı kanaattesiniz.
Yani şu, ben de diyorum ki
Hayır, aynı kanaatte değil.
Aynı kanaatte anlıyorum ya.
Hayır, diyor ki sen diyor bunu diyor
ya Tayyip Bey'in nas dediği doğru.
Onu anladım.
ekonomik terimlerle açıkladı.
Ben diyor temenni etmiyorum, her şey iyi gitsin. Hepsi tamam diyor.
Ben diyorum ya ters dönerse, ters dönmesi halinde millet yani zaten ateistlik, deistlik almış başını gidiyor.
Ha ya ters dönerse diyor. Bunu diyor. Ha.
Buradan da bir de para işinde zarar ettiği zaman milletin biliyorsun yani hiçbir şey cebine dokunmaya benzemez yani. Burada kalkıp işte efendim ya nas dediler, işte Kur'an bizi batırdı. İşte şey hocalar bizi geri bıraktı lafı nereden geldi? Uzaya gidilme şeyin sanki hocalar yasaklamış gibi bütün Cumhuriyet'in ilk dönemlerindeki bütün laflar irtica mürteci yobaz laflarında suç kime bulundu? Hocalara, Kur'an'a, kitaba, şuna buna. Halbuki hocalar Kur'an'ı doğru anlamamış veya amel etmemiş, kendileri bozulmuş, tekkeyi bozmuş, her yeri bozmuş, Mekke'yi bozmuş. Yani tekkeler, zaviyeler bozulmuş ama tabii buradan suçlayan şahısları suçlamadı. Bu işte Özgür Özel'in şimdi orta çağ kafası diyerek yani dinin geldiği 1400 sene evveline kadar suçu götürdüler.
Ama Cumhurbaşkanı normal zaten ekonomi